Selamünaleyküm. Bugün özel bir gün. Sabah erkenden kalktım, abdestimi aldım ve huzurla sabah namazımı kıldım. Günün bu ilk saatlerinde genelde içimde güzel bir heyecan oluyor. Bugün Ankara'ya külliyedeki iftar programına doğru yola çıkacağız. Namazımı kıldıktan sonra burada hızlıca hazırlanmaya başlıyorum. sekiz yıldır kravat takmamış olan ben kravatla bir süre cebelleştikten sonra artık başarabildiğimi düşünüp yola çıkmaya kanaat getiriyorum.
Hazırız. Uyanabilmek gibi problemim var. Bakın. beş yüz kere çalar.
Yol ve yolculuk benim için çok büyük bir öneme sahip. Gidilen her yol, yaşanan her an insanın yüreğinde büyük bir iz bırakıyor. Bazen bir tebessüm, bazen bir özlem, bazen de geçmişin tatlı hatıraları. Belki de kim bilir, belki de acı hatıraları. Gözüm yolda ama aklım çok derinlerde. Eskiler derdi ya, gittiğin yol seni anlatır diye. Bugün bu yolculuk bana ne anlatacak bilmiyorum. Ama biliyorum ki her anını hissederek yaşamak gerek. Çünkü en güzel hatıralar böyle yolculuklarda birikir.
Bu arada bizim ilçe milli eğitimimiz kaymakamlığın içerisinde. Bakalım en erken biz mi gelmişiz yoksa başkaları var mı? Evet. Selamünaleyküm.
Gel gel.
Allah.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya benim tam gelme şeyimdi ya. Bak YouTube YouTube'da güzel program yapardım ben.
Ee,
Vallahi.
Vallahi. Selamünaleyküm.
Seni alırız biz. Herkes yanıma alır.
Yakından. Buraya mı?
Sola otur.
Tamam.
Ortaya bir işini alacağız.
Burada ilçe Milli Eğitim Müdürümüzle ufak bir şakalaşıyoruz. Daha sonra hızlıca arabalara binip yola çıkacağız.
Kimler var şimdi arabada?
Orada. Evet, geldik.
Şu anda Ankara'ya doğru yola çıkacağımız otobüsün önündeyiz. Az sonra otobüse bineceğiz. İnşallah Ankara'ya kazasız belasız gideceğiz.
Selamünaleyküm. Araçla yola çıkacağız. Nereye gideceğiz? Ankara, Ankara.
Selamünaleyküm.
Seni görmek ister her bahtı kara.
İlçemizde bir ilkokulda müdür olarak görev yapmakta olan Bekir abim burada bu kamerayı sürekli belediye başkanlarının elinde gördüğünü ve buna sopa dediğini, nasıl bu kadar net çektiğini bana sordu. Ben de cevap vermeye çalıştım.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bahçeli Evler'deyiz. Bahçeli Evler ekibi geç kalıyor.
Abi bu iş böyle zaten her zaman.
Abdullah Hocam ve Bahçeli Evler ekibi de geldiğine göre yolculuğumuza başladık elhamdülillah. Benim burada sizlere anlatmak istediğim aslında başka bir şey var. Sosyal medya üzerinden yaptığım paylaşımlarda hocam çok ciddisiniz. Hatta bazı içeriklerinizde çok agresif gözüktüğünüz anlar bulunmakta. Siz gerçek hayatta da böyle misiniz diye bazen sorularla karşılaşmaktayım. Aslında arkadaş çevremde, sosyal çevremde çok esprili bir kişiliğe sahip olduğum söylenir. Gerçekten de böyleyimdir. Bir davaya mensup, bir davanın savunucusu olduğumuz için maalesef gündeme dair içerikler de paylaştığımız için bu hallerimizi çok yansıtamıyoruz. Ama YouTube üzerinden paylaşacağım vloglarda, içeriklerde benim çok farklı yanlarıma şahit olacaksınız. Bakalım hep birlikte şahit olacağız. Bu noktalarda ben de sizler gibi heyecanlı ve sabırsızım aslında.
beş elli beş hoca.
elli beş. Torun?
Torun bir tane.
Az değil mi torun ya?
Diğerlerini evlendirin ben.
Erken daha.
Yolu izlerken yolda çok uyuyamadım aklıma geldi. Bir de sağıma baktım ki Bekir abinin yattığı hallerini gördüm. Onun bazı hallerini de gösteremedim tabii mahremiyet var diye. Onunla dalga geçerken bir de baktım ki yıllardır yolda uyuyamayan ben Bekir abinin yanına kamerayı da böyle açık bıraktım. Belki bazı anları videoya eklerim diye. Sonradan baktım ki uyuyakalmışım.
Merhaba.
Hola, dice.
Merhaba.
Hola. Hola.
Nasılsınız?
¿Cómo están?
Muy bien. Muy bien.
Hola, ¿qué tal? Buenos días.
Nereliler?
Arjantin.
Evet, burası yolculuğumuzun en enteresan anlarından bir tanesi. Dinlenmek için mola verdiğimiz istasyonda bir turist kafilesiyle karşılaştık. Bahçelievler İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Murat Bey'in hocam bunlar ülkemizi gezip gördüler, acaba ne düşünüyorlar, bir ufak video çekebilirsin demesi üzerine hemen kendimizi otobüsün içerisine attık. Sağ olsun turist kafilesinin rehberi bizlere çok yardımcı oldu. Translate, hatta çeviri dahi yaptı bizlere ve çok enteresan sorular ve cevaplar aldık onlardan. Ülkemizi gezip gördünüz, ülkemiz hakkında ne düşünüyorsunuz, bizlere ne söylemek istersiniz diye bir soru yönelttiğimde, hatta bu soruya verdiğiniz cevabı ilkokul birinci sınıf öğrencilerine nasihat olarak verirseniz ne dersiniz dedik ve onlar şöyle dediler.
Sí, que Turquía es un país maravilloso.
Ülkeniz harika bir ülke.
Absolutamente precioso.
Evet,
çok güzel.
Bir tavsiye iste yani.
Bir un comentario Un comentario general.
Hakikaten merak ettim ha. İlkokul, ilkokul öğrencilerine ne demek isterlerdi?
general,
on yaşında bir öğrenci.
Cuiden mucho a su país. De ustedes Depende.
Ülkenize sahip çıkın. Ülkenize sahip çıkın.
De ustedes depende el futuro. Cuiden al país.
Ülkenize sahip çıkın çünkü gelecek sizin elinizde diyor.
Bir daha tekrar eder misin?
Ülkenize sahip çıkın çünkü ülkenin geleceği sizsiniz diyor çocuklara.
Teşekkür ederiz. Onların dilinde onlara selam vermek istesem ne derim?
Adios.
Adios.
Adiós.
<laughs> Abi en son sözü sana bırakalım.
Yolunuz açık olsun.
Evet, bizler burada Bekir abimle bu kamera başımızı döndüğümüz yere doğru dönebiliyor mu diye düşünürken ben Bekir abiye tam cevap vermek üzereydim ki kamera elimden yere düştü. Kamerayı eğilirken yere doğru pantolonum ortadan car diye yırtıldı. Evet, devamında ne olacak tabii ki ben pantolonu nasıl diktirebilirim diye elimde telefon, Ankara'da nöbetçi terzi <laughs> aramaya koyuldum. Herkes burada tabii ki yolculuğunu sakin ve dinlenerek devam ettirirken ben bir telaşla bunu nasıl halledebilirim diye, bu problemi nasıl çözebilirim diye araştırmaya koyuldum. Devamında da göreceksiniz ki aslında yolculuğumuz dedim ya, enteresan şeylerle, anılarla dolu.
Şimdi A V M'ye girdik. Şimdi A V M'ye girdim. İndim otobüsten. Yetişeceğim onlara. Araçtayken pantolonum yırtıldı. <laughs> Nazardır dedik. Hemen halledelim diye A V M'ye geldik. Ama çok moral bozmaya gerek yok. Olabilir. Neredeymiş? Bir alt kattaymış. Bu da Ankara'da Armada A V M. Şöyle göstereyim. Gayet temiz. Evet, tekrardan çıktık. Şimdi taksiye binip külliyeye doğru gideceğiz. Evet, şimdi şuradan taksiye bineceğiz. Taksi de hazır bizi bekliyor sanki. Taksiye binelim. Evet, geldik. Şurası Millet Camii.
Fotoğraf çeksen.
Çekeyim.
Sen çekiyorsun.
Evet, şimdi gidiyoruz. Nereye? Külliyeye gireceğiz şimdi.
Evet, bizler külliyenin içerisine girdik. Burada bekleme alanına alındık. Burada beklerken tabii ki canımız sıkıldı. Fotoğraf çekinme alanını görünce hemen fotoğraf çekindik. Bir de baktık ki ileride langırt var. Hemen Bekir abi koş koş langırt var dedi. Bizler ikiye bir karşıdaki arkadaşı yenip bir de üstüne utanmadan sevinirken bizlerin sevincini gören diğer arkadaşlar gelin gelin burada langırt oynuyorlar deyip hemen geldiler. Daha sonra ikiye iki yaptık. Bir de baktım ki beni hemen dışarıya attılar. Ben dışarıda izleyici olarak bulundum. Burada onlar oynuyor.
Lan ne yapıyoruz ya?
Evet, burada herkesin içeriye alındığı ana şahit oluyorsunuz ama biz burada bayağı bir süre bekledik. Beklerken de Reis-i Cumhur'un hemen bu alanın sağ tarafında konuşacağını öğrenmiştik. Bizler içeriye girdikten sonra ne oldu anlamadım. Hepimiz sola doğru gittik ama Bekir abi hepimizden uyanık çıktı. Hemen sağ tarafa doğru ilerledi. Bakın görüyorsunuz. Biz şu anda yine sola doğru gidiyoruz. Bakın önümde Tevhid var. Tevhid de sola doğru gidiyor. Hepimiz sola doğru giderken Bekir abi hedefe kilitlenmiş bir şekilde orada Reis-i Cumhur'un konuşacağı alana en yakın masaya doğru ilerliyor. Burada bir ufak kargaşanın sonunda bakın Bekir abi görüyorum. Tevhid hala <laughs> sola doğru gidiyor. Ben Bekir abiyi görüyorum ve gidiyorum. Tevhid abi sanırım o da geliyor. Evet, oturduk masaya.
Evet, geldik şimdi. İftar organizasyonunun yapıldığı salondayız, alandayız. Şöyle sizlere bir göstereyim.
Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde iftarda bulunuyoruz. Cumhurbaşkanımız daveti üzerine külliyeye geldik. Ben Cumhurbaşkanımıza, bizi davet eden herkese teşekkür ediyorum. Arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Davet icabet ettikleri için. Hayırlı iftarlar diliyorum. Adam robot gibi şey çekiyor ya.
Bugün Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Bağcılar ekibi olarak İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Mehmet Sansar'la birlikte iftara katıldık. Bu iftarda bizleri burada misafir eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyorum.
Evet, burada Sayın Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin'i görüyorsunuz. Tabii ki arkada da Bekir abiyi fotoğraf çekinmek için fırsatını kolluyor. Tabii ki ben de her zamanki gibi fotoğraf çeken tarafta olacağım. Biliyorsunuz protokolde çok fotoğraf çekinmeyi sevmiyorum. Yanlış anlaşılmasın diye. Evet, devamında iftar soframıza geliyoruz. İftarımızı yapıyoruz. İftarda çok paylaşmak istemediğim için o anları biraz gizledim. Hakkınızı helal edin.
Tayyip Erdoğan'ın kürsü teşriflerini arz ederiz. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Saygıdeğer öğretmenlerimiz, sevgili öğrenciler, kıymetli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Evet, iftar programı bitti. Şimdi tekrardan sanırım İstanbul'a doğru yola çıkacağız.
Sahuru da Düzce Sakarya'da yaptık. Geçiyorum.
Röportaj
Hayır. Röportaja gerek yok ki, sorayım size. Bugünün en ilginç olayı ne?
Aytaç'ın pantolonunun yırtılması.
Evet.
Adam yani. Terzi demiş ki ne, ne kadar demiş ya benden nasıl bu kadar mağdur oldun. Ya sanki ne olmuş
He.
Cidden. Adama diyorum ki abi diyorum niye ne oldu diyor. Diyorum ki
Sen kulağına ne yaptın, kanamış?
Benim yanımda. Sen anlattın Abdullah. Arıyor. Cumhurbaşkanı Eğitim Daire Başkanı diyor ki külliyede terzi var mı? Bir arkadaşın pantolonu yırtılmış diyor. Ya ben gül gül var ya. Arıyor diyor ki.
Külliyeyi arıyor.
Diyor ki orada terzi var mı diyor. Hayır. Ya diyor bir arkadaşın pantolonu yırtıldı da programa gelecek.
Ya bu gençler niye bilmiyorsunuz?
Hadi.
Gülerek başladığımız bir yolculuğa yine yüzümüz gülümseyerek veda ettik. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.